Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni görüntülerimiz geldi. Hastaneden yepyeni görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Kazım Ağa vuruldu. Halis Ağa hastaneye geldi. Neler olacak arkadaşlar? Ferit ise olanları anlatacak mı? Herkesi şok eden yepyeni görüntülerimizi hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Yalı Çapkını'ndan en son görüntüleri hemen sizlerle de bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz şaşırtan fotoğrafları sizlere aktarmaktayım. En son görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkın'ın en son fotoğraflarını sizlere aktarıyorum. İzlemede kalın. Kanalıma geçit edip abone olursunuz da sevinirim.